Ay!
Iy!
Biz hazırız Özgür Bey.
Buyurun efendim.
Başlıyorum hayatım.
Buyurun.
Ee, bu beş sesimi duyan herkes. Toksik İlişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım, bugün ne konuşuyoruz?
Bugün ilklerimizi konuşuyoruz. İlk aşk.
Ay!
İlk öpücük.
Gözümün önünde bir toz böyle ellerimden havalandı, fincanımın içine düştü. Ne yapayım?
Bir şey olmaz.
Kaderdir.
Organik. İlk aşk konuşuyoruz efendim.
İlk aşkın için bütün ilklere girebilir miyim?
İşte böyle dediğin zaman arkasının coşacağını bildiğim için korkarak ilklerimizi konuşuyoruz.
İlk öpücükten bahsetmiştim. İlk masum temaslardan.
<laughs> Bence konuşabiliriz. Zaten konuşturacaklar.
Konuşalım. Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Flash mı?
Flaş patladı yüzümüzde az önce.
Konser mi lan bu hayvan?
Artık, artık ünlü olduk ya, o yüzden flash'tı.
Gerçekten çok iyi. Çakmak da şey yapın hayatım, natürel. Ben ilklerin e, naçizane kendi şeyimi söyleyeyim.
Hı.
E, boktur boktur. İlk insanın cahilliğine denk gelir. Her türlü kazaya gebedir.
Hı hı.
Allah korusun diyorum ilkleri. Dikkatli atlatalım diyorum.
Tabii ilkleri yaşıyorsan, sen sürekli ilkleri yaşatıyorsan o başka.
Wow. Üstüme alınmalı mıyım? <laughs>
<laughs>
Yo, senlik bir şey yok hayat.
<laughs>
Yani üstatsan diyorsun. Gerilmene gerek yok.
Wow.
Ama bir ceylansan.
Yine konu geldi. Yorumsuzum ben. Yorumsuz.
Yani ne bileyim mesela ilk öpüşme kesin bok gibidir yani.
Ya ben şöyle sana karşı çıkıyorum hemen. İlk de büyük ihtimalle burnu sürteceği için sonrakilere hep realist gidiyorsun ya, o yüzden ilkin tadı başka diyorum ben.
He, he.
Çünkü gerizekalı cahil olduğun için e, böyle kapılıp gidiyorsun.
Güzel.
Sonrası bok gibi geliyor ama.
Güzel, güzel.
Bir de ilkinde korku oluyor. O da adrenalini tetikliyor. Ya yoğun bir şey duygu bulutunda yaşıyorsun ilkini aslında.
Hı hı.
Tabii her şey çok intense.
He, oh. yüksek yaşıyorsunuz her şeyi.
Tabii.
Güzel, güzel.
<laughs> Bir de muhtemelen doğrusunu bilmediğin için yaptığın şey yanlış doğru olduğunu da bilmiyorsun ya.
Doğru. Orada önemli olan şey öpüştüm lan.
Neyse artık şey yapalım. <laughs>
Artık öpüşmüş bir insanım oğlum ben. Siz kimsiniz?
Milli milli.
Milli, milli denmez.
E, o.
Milli denmez. Ben az kaldı milli diye bağırıyordum burada. Hemen kendimi tuttum. Kime göre neye göre milli?
Hatırlıyor musunuz ilkini, öpüşmeyi?
E, hatırlıyoruz.
İlk öpüşmemden
Yani böyle
<laughs> Kaç yaşındaydın?
hatırlamıyorum. Küçüktük. Denemek için mini mini.
E, öyle sayılmaz lan. O, o anaokulda da deniyordun yani.
He, French kiss'ten mi bahsediyorsunuz? <laughs> Vallahi lisede falan.
orta, ortaokul tabii ki benim tahmin edebileceğiniz gibi.
Şaşırdı. İyi, iyi
Şaşırmadık.
Wow.
hayatım ortaokul. Ortaokul dediğin on üç on dört. Çok iyi.
Alo yüz elli beş.
Yaş yaş söylemeyin, yaş söylemeyin.
Oğlum şeyine kadar hatırlıyorum lan. Yani Beşiktaş, Kadıköy hattı, vapurunun şeyine kadar hatırlıyorum yani.
Evet.
Bölümle yerine kadar, rüzgar ne kadar esiyordu falan. O duygu tavan diyorsunuz ya, hepsini hatırlıyorum yani.
Evet.
Evet.
Çok iyi.
Sen niye iç çektin lan?
<laughs> Bir böyle ah ah.
Aa, daha
<laughs>
Ah ah.
iyisi gelmedi.
Ah. Ay.
Özgür vapurdaki anıları canlandı.
Çuf çuf çuf.
Ay fili fili.
Tren oğlum o.
Çuf çuf çuf. Şimdi tren o ya.
A, pardon.
Cahil ya.
Çuf tren hayatım ya.
Cahil.
Pardon.
Burada treni başka şeyler için kullanıyoruz Özgür.
Oh.
Evet.
Yataklı vagon.
Hayır, ben Özgür'ü de merak ediyorum. Kaç yaşında ilk öpüştün Özgür?
Emm
İlkokul dört.
<laughs> Anaokulu.
Ben geç açıldım ya lise.
Açılma kelimesini kullanmayan bu bölümde açılma kelimesi yasaklansın.
Onat Bey'den referans aldım.
İlk tecrübeniz ne zaman?
T D K mıyım oğlum ben? Benden nasıl biraz
T D K, evet. <chuckles>
Evet, ilk tecrübeniz, yaşanmışlığınız.
Bir vuracağım senin ağzına.
Lise anıları ya.
Lisede, ben de lise kız.
Ben de, de lise.
Lisede çünkü içte bir böyle bir bir kımıltı, bir şımıltı.
Bir artık hormonların.
Bir az var.
<chuckles>
Oğlum onun dışarı çıkması lazım ama bu duygular. Dışarı çıkmayınca daha kötü.
Doğru.
Öpüşmeyen arkadaşlarım kuduruyordu yerinde ya.
Oha! <chuckles>
<laughs>
Mesela böyle dışarıya yansır yani, tırnağını yersin, sivilcen çıkar falan.
Hmm. O sırada ben tırnak yiyorum, Özgür'ün de sivilceleri çıkıyor.
Sivilceleri var. Eyvahlar olsun.
Ağzına mı be?
O yüzden şey yani dışarıya aktar hayatım, yansıt,
İfşa.
Hmm.
Ya, bu arada Aslı,
yansıt doğru.
Ha.
Aslı.
Hey, biz gelince haberi gelsin evlerinize, haberi gelsin. Boş verin anam, ilkleri en süperi size gelsin.
Amin. Amin.
Aminlerce.
Yani ilki kötü olanlara bir teselli niyetinde ben bir mani şey ettim hayatım.
Ya, bunun ikisi var, üçü var, dördü var, beşi.
Var hayatım. Baktın ilki bok. Baktın ilki bok gibi hayatım, tecrübelerini sırtını yaslayıp ikinci de yapıştırırsın en iyisini.
Aynen. Bu işler hep deneme yanılma ya.
Evet, tecrübe çok önemli.
Evet.
Ağzımı ne kadar açayım, ne kadar ıslatayım, dilimi ne kadar sokayım.
Aynen.
Hala öpüşme mi konuşuyoruz, aşk mı konuşuyoruz şu an?
Ben hiç aşka girmedim.
<laughs> Öpüşme, okey.
Hep öpüşmedeyiz.
Sorry.
Çünkü şey yani orada dinlediğin hikayelerden, izlediğin dizilerden kafanda bir şablon oturtursun.
Hmm.
Pratikte patlar. Teoride iyidir,
Evet.
Aynen.
pratikte sıçar o şeyler.
Bende şöyle bir güzellik vardı. Karşı taraf tecrübeliydi. Benim ilkimdi, tamam mı? Bir de erkek kadın olarak daha farklı oluyor ya. Kadın benden büyüktü zaten.
<laughs> Giderek tehlikeli bir hale gidiyor.
Sıcak soğuk sudan...
Detaylar.
Evet.
Hayır çok çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Sıcak sudan soğuk suya geçmedi. Ilık su. Dedi ki yarım öpüşelim mi dedi.
Ne dedi?
Tamam bu hoşuma gelmişiz. Ben korkuyorum.
Yarım dedi.
Ha.
Yarım öpüşelim mi dedi. Ben zaten öpüşmeyi bilmiyorum. Yarım öpüşmeyi hiç bilmiyorum.
Ne yarım dudak?
Aynen dudağın yarısı değiyor.
Ama ona bozuntuya vermiyor. Olur yarım tam olur. Şeyle.
Çeyrek.
Hani abla biliyorum ben bunları yani yarım tam.
<laughs>
Çok hoşuma gitti lan. Çünkü şey yani yanaktan öpmeyi biliyorum. E biraz kayınca yarı dudak yarı yanak oluyor. Yani bildiğim şeye yakınım, anladın mı?
Ama şeyden korktum şimdi. Senden ne kadar büyük oldu çünkü yarım öpücükle bir...
E ben benim de bir red flag oldu orada.
Hani seni korkutmamaya çalışan bir tavır da var orada çünkü.
Evet ne güzel işte. İlkinde kimse korkmamalı. Oğlum çok korkuyordum lan ben. Ortaokul bir de aynen.
Öpüşmekten mi?
Çünkü şey yani o, o oldu bitti değil yani devamı da var. E sonra ne yapacağım lan? Hani anladın mı? Bir hep şey oluyor.
Ya vapurdasın nereye <laughs> maksimum şey atarsın ekmek.
Arkası. Ya. Evet.
<laughs> Nereye gidecek vapurda?
Aynen öyle. Aynen öyle hayat. Bir kaşarlı tost basarsın yani büfede. Ne yapacağım vapurda? Şöyle yani bence ilkler kamusal alanda.
Evet, hep, gerçekten. Benim bir de kamusal alanda.
Kesinlikle oğlum.
Hayır,
Olur
Çok safe.
ilkler sinema arkadaşlar.
mu olmaz hayatım.
<laughs>
Hani diğer taraf devam etmek istemezse bir şeylere kamusal alanda rahat eder diye
Evet.
Evet.
düşünüyorum. Ya da korku, korkan bir arkadaşımızsa insan içinde rahat eder.
Evet, zaten kimse ilk öpücüğü için birini eve atmaz ya.
Aynen.
Tabii canım.
Yani hayvanlaşmanın alemi yok.
Bir de bunun ikinci aşaması var arkadaşlar.
Nedir hayatım?
Parklar. Her parkın kendine özgü kuralları var.
Hmm.
Mesela Gülhane'de bel altına kadar inebiliyorsun.
O
Ben sizden bir park vlogu bekliyorum bu
Ma-
park vlogu.
sefer. Cinsel parklar.
Park vlogu.
<laughs> Seks parkı.
Maçka'da sadece yüzeysel, hani birinci aşama üst taraf ve Gülhane'nin arka köşelerinde
Seksüel park. Evet. Evet. Her parkı da tavaf etmişsiniz hocam.
tabii.
Her parkın özellikleri ezberlenmiş. Evet.
Tabii hepsinin ayrı bir raconu var yani. Bilmek lazım. Tabii safe ortamda her türlü insan girebilir sonuçta.
E, tabii yakalanma korkusu zaten oradan türüyor arkadaşlar.
Bence hiç Onat'ta yakalanma korkusu varmış gibi bir şey yani.
<laughs> Özgür de var da o yüzden söyledim.
Özgür'de vardır.
Hı hı.
Özgür böyle bir gözüyle öpüşüyor. Bu kapalı, bununla etrafı. Yani biri bakıyor mu yani? O şekilde bir ilk öpüşme sende var gibi hissettim.
E, tabii etrafa kö kolaçan edeceksin.
Özgür'de şey de var. Bir anda öpüşecek gibi. Hani hop öptüm aldım ne oldu ya?
Hmm.
Hmm.
Doğru.
Öyle bir izlenim var.
Yapıştır.
Doğru. Bir böyle naif naif yavaş yavaş gelen vardır. Bir de böyle yapıştıran vardır kafa atar gibi.
Oo. Naif naif gelen de yok ya. Olmaz öyle. Böyle bir...
İlk öpücük. Kız
Peki ilk öpücüğü öpen karşı tarafın ilk öpücüğü olduğunu biliyor mu ki?
Hmm, bilmiyorum.
Hmm, bilmiyorum.
bilip bilmediğini de anlarsın öpüşme stilinden bence.
Belki Doğru.
Kesinlikle anlarsın. Ben aslında mesela anlamamıştım. Aslı dedi ki yani işte ilk, ilk değil de hani ilk birkaç öpüşümden biri demişti.
Ben istiyor muyum benim bu olaylarımın anlatılmasını ya? Ne, anlat bakayım bir dinleyeyim.
Ama <laughs> ama benden daha tecrübeliydi aslında bu ki benim ne olduğumu biliyorsunuz yani.
Ben bu iddiadır bunlar. Ben bunları asla kabul
<laughs>
Bunlar yalan dolan.
etmiyorum. Bunlar yalan dolan, Özgürcüm
<chuckles>
Bayağı.
kurguda halledilsin diyorum.
Aşkım bayağı iyiydin yani. Bayağı iyiydin. Hani
Kötü bir şey demiyor ki.
Şimdi gurur mu duyayım?
<laughs>
Bir de garip bir hissedeyim. Sağ ol, Allah razı olsun hayatım. Teşekkür ederim. Elimden geleni yapmaya çalıştım. <laughs>
<laughs> hiç çalıştınız mı peki dışarıda böyle? Ne bileyim, meyvelerde çalışıyor insanlar.
Yok.
Portakalda falan çalışıyorlar.
Limon kabuğuyla falan çalışırlar tabii.
A!
Gerçekten mi lan?
Sıkılmış limon kabuğunu e, büker böyle duda, iki dudak gibi olur, onunla çalışır. Erkekler özellikle yapar bunu. Rezil olma dürtüsüyle alakalı.
Abi elini öp yani.
Ya akışına bırakmıyor musun ya? İlk öpüştüğünde işte bir şeyler tecrübe edip bir şeyler öğreniyorsun.
Bilmiyorum, ben çok düşündüğüm için anksiyete olur bende. Kafamda sürekli düşünüyorum, şu an saçma bir hareket mi yapıyorum falan. Değil mi? Düşünme. Dışarıdan izlemiyor musunuz kendinizi?
Oo.
Ben dışarıdan kendimi çok izlerim. Dışarıdan böyle görürüm kendimi yani ben.
Ha.
Tabii.
Hayal edersin.
Hayal ederim.
Yok. Akış, ulan akışına bırakamıyorsun o zaman.
Evet.
<laughs> Çok kötü bir hayat lan.
Evet. Ben genel olarak hayatı hiçbir zaman akışına bırakamam zaten.
Aslında onu bile kontrol etmek istiyor bazen.
Doğru. Kontrol, plan, program.
Göz açık mı kapalı mı peki?
Göz bazen açık, bazen kapalı. Bana bazen açık hoşuma gider benim.
Açık ne görüyorsun ki lan buzumda?
Açık bazen oluyor ya. Olsun.
Bunu ayrı ben sana şey yapacağım. Şu an burada anlatmak istemiyorum.
Burun, kaş kılı. Hmm.
O vahşilik güzel oluyor bazen.
Evet.
Ama şey bir taraf açık değil, iki taraf da açık göz göze baktığını düşün.
Aynen. Ben çok severim.
Öpüşürken mi yoksa yaklaşırken mi?
Ha, hepsinde.
Genel temas hallerinde genelleme.
Sevişirken, öpüşürken.
Temas hallerinde okey ama Direkt böyle yapışmışken
Ö evet.
Ya tabii canım böyle değil yani.
buzundan hiçbir şey göremem yani.
Tabii tabii. Evet.
<laughs>
Başka ilkler konuşalım.
Tabii olur. Aşk olur.
Imm
İlk aşk olur. Bok gibidir bence. İlk aşk rezalet.
Peki ilk aşkınızla mı öpüştünüz yoksa ben mesela ilk aşkımla öpüştüm.
Hayır. Güzel.
Aynen.
Romantik.
Hiç bok gibi. Hiç romantik değil.
He.
<laughs> Aslında.
He. Bilmiyorum. İlk aşk bence bok. Tecrübesizsin. Ne yapacağını bilmiyorsun.
Tabii. İlk aşkıyla evlenen var mı acaba lan?
Cahilsin. Yazık. Ya çok
<laughs>
Aynen oğlum çok.
Yazık ya, hiçbir şey
çok
Aynen.
deneyimlemeden.
zor bir şey.
Evet abi ya.
Saygı duyuyorum ama ben istemezdim ilk aşkımla evleneyim.
Bu arada
Bir de en iyisini o sanıyor ya.
E işte o kötü.
oğlum ilk aşkı da öyle yorumluyorsunuz da mesela benim ilk öpüştüğüm kızdan sonra benim biraz daha fazla bir şey hissettiğim insanlar oldu. Anladın mı?
Tamam onlarla evlenmedin ama.
O, hayır ama tamam da onunla evlenseydim bile ondan önce bir şeyler yaşamıştım yine. Hani ilk aşkıyla evlenen tecrübesiz olmuyor.
Ya zaten senin hızında bir durum değil.
Sen normal değilsin diyor. Anormal bir örnek.
Senin hayatında çok insan olmuş ama atıyorum mesela dört insan olmuş. Bir ilkiyle evlendiğini düşün.
Bir insanla bir şey yaşayıp evlenmek biraz üzücü.
Aklın kalır.
<laughs> Neydi bilmiyorsun ki.
<laughs> Evet, bilmediğin şeyde aklın kalır mı? Evet.
Daha çok acaba cezbederse bilmemek işte.
Oğlum
Bence evet.
Hmm.
o zaman yani kategorize edersek yirmi farklı kadın tipi var mesela ortalama dünyada.
Evet, evet.
E, hepsiyle hiçbir zaman tamamen yapamayacaksın. Ne yapacaksın?
E, tam onu diyorum işte. Ben de onu söylemeye çalışıyorum.
Milyonlarca insan var şu an yani.
Ya yapamayacağım da hep de içinde bir gıdıklanır yani. Merak edersin yani.
O zaman Özgür'e şöyle bir şey yazarım. Hepsini tek tek dizelim. Hepsini bir herkes öpsün. <laughs> Hangisinden zevk alırsa oradan devam etsin.
Bunu çok okey olabilir Özgür'e.
Okey misin?
Önemli bir nokta bu.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Şero.
Adam okey. Bilmiyorum abi düşünsene.
Mıncırıyor gidiyor arada böyle.
<laughs>
O, iyisin.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Sen geç bakayım kenara. Bilmiyorum ama düşünsene yani evleniyorsun on beş yıldır berabersin zaten evlendiğinde.
Yok yok. Bence evlilik de zor bir şey. Siz evlisiniz ama bir
Evlenmeyin
Tabii canım.
şey söylemiyorum.
ya. <chuckles>
Abi evli çiftin yanında söylediğin şeye bak mal.
Evlenmiş mesela on beş senedir beraber. Ulan zaten yirmi beş yaşında evlensen on beş yaşından beri aynı insanla beraber olursun. on beşten önce de kaç sene sevgilin olacak? Demek ki kimse olmamış.
Yap matematiği.
on iki yaşında bile sevgilisi olursa arada üç senesi kalıyor.
Olmaz.
üç senede ne yaşayacak da de emin olacak.
on iki yaşında merdivenden çıkmak maksimum yani.
Evet.
El ele tutuşup.
Gerçi yeni nesil öyle değil. Biz mesela on iki yaşında hala bebekle falan oynuyorduk. Bunlar yani bizi tokatlarlar yani. Hepsi yetişkin gibi de.
Tabii tabii. Ben maldım. Gözüm açılmamıştı.
Tabii tabii. Biz oğlum bahçede lastik falan oynuyorduk ya.
Evet.
Ah siz neredesiniz?
Onat bizi kınıyor mu?
Üzüldün mü bizim için?
Aynen. Oğlum benim benden önce de şey yapanlar vardı.
Neden?
Siz mesela birinin ilk aşkı oldunuz mu?
Ben oldum.
<laughs> Ben olmamışımdır.
Ama sen bir şey hissetmiyorsun değil mi? O sadece o hissediyor.
E, tabii.
Ben olmamışımdır bence.
Ben emin değilim. Bilmiyorsun ki ben senin ilk aşkın mıyım diye soramazsın ki.
Yaşa göre ben hesap ettim kanka.
E, evet de.
Yok yok hani sana aşık olup olmadığı hani aşık aşığım dersin ama söylersin öylesine.
Ha bilmiyorsun diyorsun.
Mesela Özgür her date'ine seni seviyorum diyen bir insan.
Oğlum ben liseye kadar, hatta lisenin neredeyse sonuna kadar hiç dışarıya böyle bir enerji vermedim. Çocuk gibiydim ya. Anladın mı? Hani böyle bir seksüel tansiyon vermedim hiç dışarıya. O yüzden bence bana aşık olan falan yoktur.
Seksüel tansiyona gerek yok ama beraber bir şeyler yapmak da ne bileyim beraber A V M'ye gitmek vardı bizim zamanımızda. İlk A V M'ler açıldığında.
Hı hı.
O bile bir şeyden aldı. Flört ediyorsun ve dışarı çıkıyorsun beraber.
Ama flört enerjisi de vermiyordum ben dışarıya kanka.
El ele. Evet sen hiç...
Ben yani hem maskülendim daha çok hem hani koşuyorduk, eğleniyorduk falan. Erkek çocuğu gibiydim ben. Dışarıya hiç öyle bir şey vermediğim için bence bana Aşık olan da yoktu o zamana kadar. Samimi söylüyorum.
Nerede?
Radarı almıyorlar Aslı'yı.
Aynen abi.
Bu erkek diye geçiyor.
Aslı brodur yani gibi bir şey yayıyordum ben dışarıya bence.
Hayır.
Nerede bu o şey attı şalter?
Lise iki üçten sonra falan değişti ufaktan.
Ay ay.
Hormonla alakalı. Ama gerçekten o zamana kadar öyle.
Lise iki üç çok iyi bir geçiş dönemi.
Lise iki bence.
Evet, lise iki mi diyor? Lise ikide bize deme bir şey olmuş. Birden sabah bir uyandım.
Geldiler.
Kadınım! <laughs> Memelerim var. Hani böyle bir şey olmuş bende.
Vay be.
Evet.
E, lise ikide erkolar geliyorum mod açıldı yani.
<laughs> İğrenç bir mod o.
O ne hayvan? O ne hayvan? Görücüye mi çıkıyorum lan? Şimdi bambaşka biriyim.
Şimdi gel de gör beni.
<laughs> Geldim. <laughs> Bu sabah başka biriyim Alp. <laughs>
Bir de lisede şeyde var ya, lise ikisin tamam ama lise üç ve bize dört vardı. dördü izliyorsun. Oradaki abilerin kızları alıp kantine gidiyorlar.
Özeniyorsun.
Köşelerde yiyişiyorlar. Yani sen onu gördükçe ulan hani bir şeyler dönüyor burada, böyle bir kıpraşıyorsun.
Senin döneminden birileri onunla çıkınca da mertebe atlamış gibi oluyor böyle falan.
Tabii tabii aşırı havalı bir şey.
Vay kardeşim helal olsun falan yapıyorsun.
Ulan ben sınıfta yiyişiyorum dediğim zaman ağzıma sıçtınız, kantinde yiyişince mi normal oluyor?
Yo, normal değil.
Arada fark var canım sen.
Normal değil niye dediysen.
Beni kınadın mı az önce?
İki tarafın da rızası varsa normal.
<laughs>
Yani keyifli.
Peki bu ders esnasında mı yoksa teneffüs
Ananı!
<laughs>
Hocaya da çekirdek atın.
<laughs> Yok artık.
Laf anlatıyor hoca orada. Terbiyesiz.
Bizde, bizde var ya teneffüste öpüşüyorlar ama o kadar uzun ki böyle on on beş dakika öpüşüyorlar.
Oha ya.
Hakikaten hocalar, gelen hocalar mesela ayıramıyor şey çünkü öpüşüyorlar yani.
Midem bulanır hayatım bir süre sonra.
Yok artık böyle.
Oha!
Aynen hani bir şey demeye utanıyorlar.
Hayır hayır. Hoca geliyor kaynar. Hoca geliyor kaynar su döküyor.
<laughs> Ayılın lan.
Sopayla ayırıyor. Hoş hoş. Hoş kızım. Oğlum indir onu. İndir.
Aslı.
Neyi indir Aslı?
Lisede hoca olmak çok zordur.
Neyi indir Aslı?
<laughs>
Öyle öyle şeyler vardır.
Kontrolün olmadığı şeyleri.
En arka sırada hep böyle bir kadın erkek oluyor, bir kız bir erkek.
Ah evet.
Ve şey yani erkek mesela tahtaya kalktığında eğilerek kalkar. Çünkü, çünkü başka türlü gidemez yani, anladın mı? Yani öyle şeyler var hep.
Çok kötü. Bir de gri eşortman diye neden gri ay, eşortman demişim Allah söyletti. Gri pantolon giyerler lisede.
Niye?
Üniformalar genelde öyle olur.
Ha belli olur diyorsun şey.
Tabii şu an gerçi sistem değişmiştir diye öngörüyorum ben on yıl önceki
Şu an bence forma bile olmayabilir şu an.
<laughs> Ulan yaşımız belli oldu.
Şu an alt üst takım bir eşofman yapmışlardı.
Ay, ne güzel hayat ya.
Şu sonra gidiyor. Tabii canım bizde kravat bile vardı. Salak salak kravat bağlıyorduk. Kız öğrencinin kravat bağlaması bana daha da salakça geliyordu.
Sen niye kocanın fantezisini ezikliyorsun ki?
Neydi onu falan?
Adamın hayatı lise forması.
He, forma.
Aynen. Oğlum lise bize kravatı tutup gezdiriyorlardı sınıfa kızlar erkeklere böyle.
Doğru.
Anladın
Çok
Vay.
mı? Benim, mine.
Vay.
seksiymiş.
Peki kaç yaşında bu, ııı, fantezini fark ettin abi? <chuckles> İlk fantezini fark ettim.
Orta orta iki, orta üç. Yok fanteziler lisede ya, fanteziler.
Bir zahmet hayatım. Orta ikide de fantezi olur mu ya?
Oğlum yani kadın çorabı diye bir gerçek var ya. Lise çorabı. Bence çok seksi bir olay yani.
Peki gerçekten merdivenden çıkarken altına bakma gibi bir olay var mı?
Vardı, bakıyorlardı, vardı. Üstten inenlere daha çok bakıyorlardı. Merdivene sırtlarını dayıyorlardı. Yukarıdaki merdivenlerden inen kızların altına bakıyorlardı. Ben biliyordum yani.
Aslı sen de biraz. <laughs>
Şey diyormuş değil mi? Bakıyorduk işte İlhan, ben, Ahmet.
<laughs>
Yaslanıyorduk merdiven. Efendim oğlum ya. Efendim hayatım. Ben bakmıyordum. Senin annen böyle şeyler asla yapmadı. Aşağıya in.
İlk aşk kalbinizi kırdı mı yoksa normal mi bitti?
Tabii.
Çok ben çok büyütüyordum ya. Hayatımın aşkı vibe'ına giriyordum yani ilklerde.
Abi o kötü işte. O sakat işte. Ben ilk hayatımın aşkını Edward zannediyordum. O biraz beni korudu dışarıya karşı.
Aşkım senin hala hayatının aşkı Edward.
Doğru.
<laughs> Bir şey değişmedi.
İlk aşkım Edward biliyorsun. Ee, yani
Geceleri boynunu açıyor aslında oradan ısırması için beyaz pudralar falan yapıyor böyle vampir gibi. Yatakta bekliyor böyle Edward gelsin onu ısırsın diye.
Sonra Onat geliyor. <chuckles>
<gasps> Sen Özgür'ün suratını görseydin vururdun ağzına.
sen benim kocama kurban ol. Köpek.
Irıspı, ırıspı.
Değerli eşim. Her zaman seni tercih ederim.
Ya Aslı niye satıyorsun beni?
Kocam ya kanka.
Doğru, mantıklı.
Aynı eve giriyorlar ya akşam.
Hani bir zahmet.
Şimdi şey diyormuş, tamam bir Edward olmayabilir ama.
Ben onu öyle kabul ettim.
<laughs>
Bu mu? İlk aşk şeyimiz bu mu ya?
Oğlum biz ilk masum şeylerden yine...
Konuşamıyoruz abi biz.
İlk aşk bence karşılıklı olmayan şeyler oluyor genelde ya. Böyle acı çektiğin.
Tamam ilk seks konuşalım o zaman.
Hayır hayır hayır. Yeter.
<laughs> Yani.
Çok kötü.
Bir kere daha seks konuşmayacağım ben bu platformda artık ya. Evet ilk aşk güzel. İlk aşk mutsuz olur demiştiniz
Konuşamıyoruz.
İlk bana bana ne yapmış biliyor musun?
oğlum.
Ben de Özgür gibi bir kere oldum. Bana mektup yazmıştı kız. Ben daha o duygular içinde değilim bilmiyorum falan. Öyle bir mektup yazmış ki o şiir gibi lan. Hani benim hiç tatmadığım duygular var üzerinde falan.
Ya.
Kız ben aynaya bakıyorum kendimde bir şey görmüyorum. Kız bana karşı neler hissediyor o sırada. Abi çok, çok şey çok garip hisler yani.
Günah. Sen ne dedin?
Kelebekler uçuyor.
He?
Kelebekler uçuyor o
Evet.
Bu,
O net.
yaşlarda.
Evet.
evet
O net.
O yüzden herkesin gibi bazen erkek, genelde kadınlar geç de yani bu konuda ergen oldukları için, pardon erken ergen oldukları için erken yaşıyorlar bu duyguları.
büyütme vardır ya.
Özgür'ün tabiri açılmamışım.
Erkekler daha geç mi olgunlaşıyor demeye çalışıyorum.
Evet bence erkekler daha geç olgunlaşıyor.
Evet katılıyorum.
Siz sadece bastırıyorsunuz kendinizi.
O sırada Onat mektubu okuyor.
Ben miyim? Ya.
Öyleyimdir. <laughs> Hemen moda gireyim.
Ve kız beni çıkışta davet etti hani bir şeyler yapalım diye. İlk flörtümüz abi. Ben ne yapacağımı bilemediğim için korkup reddettim yani.
Oha ilk defa senden böyle bir şey yani.
Oğlum orta iki yani otobüse yeni
Evet hiç beklemezdim.
Bodoslama atlarsın.
binebiliyorum. Akbil'de yeni <laughs> şey anladın mı hani? Eve nasıl gideceğim?
Anneme bir sorayım. <laughs> Koşa koşa eve gidiyor.
<laughs>
Ağlıyor bir yatağın üstünde ağlıyor.
Hiç
Senin eve gitme saatin kaç? Benim üç. <laughs>
Benim beş liram var. <laughs> Peki hiç reddedildiniz mi?
Yok. Ama ben öyle önüne gelene açılan bir tip olmadığım için
Ha.
Ben de.
reddedilmemişimdir. Down.
Reddedilmekten korktuğunuz için açılmadınız.
Tabii tabii ego. Ego ile.
Ama terk edildim yani. Ama reddedilmedim.
İlk terk edilmeniz o zaman.
Arkadaşlar ben terk edilmedim bu arada hiç.
Wow.
Hep sen mi ayrıldın?
Yo beraber ayrıldık. Bok gibi ilişki, bok gibi ilişki dedik. Böyle yaptık.
Abi ben beraber ayrılmaya inanmıyorum ya. Aynı noktada olamazsın lan. El ense çekip böyle hadi sen sağa ben sola.
Oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Sen çok ihtiraslı yaşıyorsun kanka ondan.
Hayır ya. Çok sinirlendim şu anda.
Normal insanda oluyor.
Normal, anormal miyim lan ben?
<laughs> Hayır da yani yükseksin ya sen kanka.
Ölü ölüme. Oğlum karı biriyle küsüyor, ölü ölsün diye ölü ölüme diyor ya.
Evet.
Ben öyle değilim ya.
Ben Öykü tarafını tutuyorum.
Helal be, doğru yol. Doğru yol parti.
Bakın bakalım kim evli.
<laughs>
Bir
Göt olduk.
Evde kalanlar.
şeyleri de biraz sağlıklı devam ettirmek ya kanka.
Ben
Evlilik her şey mi Aslı? Hayır.
Hayır, her şey değil.
O zaman.
Ama yani bir şeyleri de yürütebiliyorsun. <laughs> Bekar linci geliyor bana böyle.
Ne konuşuyorduk lan?
Ne ne diyoruz ya?
İlk milk.
<laughs> İlk milk dedi.
Milk. Terk edilme.
İlk milk.
Terk et Bir tek ben mi terk edildim lan?
İlk reglimi de hiç unutamam. Korkunç bir andı benim için.
Oğlum çok önemli lan, evet.
Kaç yaşında olmuştun?
Ay, tokat yediniz mi?
on iki.
Ben de.
Tokat yiyenlerden misiniz?
Yo o ne lan?
Tokat atıyorlarmış ya kız.
Ne diyor? Yok öyle bir şey hayatım, seni kandırmışlar.
Çok şükür.
Var.
Çok şükür biz başımıza gelmedi.
Hayır. Yok.
Annen vuruyor
Var.
Yok.
olayını diyorsun.
Orada
He.
Bu muhabbeti hatırladım. Annesi vurma var. Bize regl oluyor.
Yok ya.
Annesi bir tane vuruyor. Namuslu kız oğlu yapıyor böyle mesela. Böyle bir gelenek var.
Hayatımda böyle bir şey duymadım.
Hmm.
Böyle bir şey yaşamadım.
Tabii tabii çok vardır canım. Çok fazla ritüel var bununla ilgili. Ne kadar güzel.
Korktu korku oluyor mu?
Ben şey olmuştum böyle yani. Ay bununla uğraşacağız şimdi falan gibi olmuştum yani. Korkma gibi.
Bunu bile realist yapacağım.
<laughs>
Ananı. <laughs>
Ulan iki sene daha götüreydim iyiydi ya. Ama. <laughs> Ama kim uğraşacak hayatım? on iki erken mi? on iki erken mi? on iki yaşında olmuş.
Bana sorman peki aslında.
<laughs>
Erken, erken.
İlkokul beş benim.
Normal bence.
Normal evet.
Normal ya.
Vardır.
Sen biliyormuş gibi <laughs> orada. Sen ne zaman oldun Özgür?
Ama biz nasıldı seninki ilki? Ama şey ilk bir orkid bir kompleks gelmişti yani. Onu yapıyorsun. Onu sök. Böyle. Ha okey falan. Hani ben bir böyle olmuştum yani.
Tabii tabii. Tabii matematik problemi gibi.
Anne bu nasıldı ya? <laughs> Neyi nereye ne yapıyordu? Başka ilk var mı kanka?
İşte düşünelim.
Ne ilki olabilir?
İşte
İlk dans.
İlk dans ne oğlum? İlk.
İkiniz de eve çıktınız. İlk eve çıkmak ama çok a ilişki.
Oğlum ben evlen evlenirken eve çıktım ya. Neyini anlatacağım onu?
Arkadaşlıkla ilgili bir şey olsun.
İlk kazık falan o.
Evet, ilk kazık olabilir.
Asla hatırlamıyorum.
Yok.
Uydur bir şey ya, onu uydururuz.
<laughs> Oğlum İlk ne olsun?
Yani unuttuğum bir şey olmasın.
İşte ilk tanışma konuştuk. İlk aldat ilk terk terk edilmediniz de.
Ya da bilmiyorum.
Ben terk edildim dedim zaten.
O çok evet.
Sen biraz daha onu anlat.
<laughs> O ne öyle? Ucundan onu da ver.
Eee
İlk kavganız oldu mu ilk kavganız?
Size söyle. Bir daha söylesene. Çok ani geldi. Bir daha sor.
Oğlum keseriz lan, niye sorayım, bunu kullanacağım. İlk kav...
Oğlum niye kesiyorum? Çünkü biz böyleydik. Gibi bir şey. Suratımız kötüydü. Öykü kafasını kaşıyordu. O yüzden bir daha sor.
İlk kavganız nasıldı ilk kavganız?
Düşünüyorum.
Mesela bir sitede oturuyorduk abi, benim ilk yediğim dayak, ben daha kavga bilmiyorum etmiyorum. Sadece laf dalaşı yapıyoruz. Bir anda çocuk dedi ki gözlüğünü çıkarırsanız da şunu dedi. Aldı biri gözlüğümü çıkarttı benim. <laughs> Dönmeye başladılar beni.
<laughs> Kaç
<laughs>
Ay!
yaşındaydı?
Ben daha küçük küçüktüm o zaman tabii. Yine ortaokul son falan olması lazım yani.
Oğlum gözlüğünü de birine çıkarttırıyor. Şerefsize bak ya. Şunun gözlüğünü
Vay.
O çok saygılar gözüne zarar gelmesin.
çıkarsanıza ne ya? Sen anlamadın mı peki?
O zaman göz, hayır anlamadım.
Bu da böyle duruyor, çıkarttırıyor gözlüğünü. Koş kaç.
En son bir uçan tekme gördüm, sonra yerdeydim.
Ah yavrum.
Çok korkunç.
İlk
Dövdüler seni mi?
Nedeni neydi?
kavgam değil, ilk, ilk dayak yiyişimdi. İşte sen laf dalaşına girmiştik o kadar yani, ne yapsın.
Ay.
Benim ilk kavgam çok komik.
Ne?
Şimdi ortaokuldayım.
Dayak yediğine çok eminim.
<chuckles> Evet, evet.
Atan değil de yiyensin değil mi?
Hı hı. <chuckles> Teşekkür ederim Aslım.
Hı. Rica ederim aşkım her zaman.
Ortaokuldayız, okula giriş yapıyorum. Selin diye bir arkadaşım var, isim de veriyorum Zortingen. Giriyorum okula tam, Selin dedi ki hadi okuldan kaçalım. Ben dedim ki tamam.
Çok şaşırdım.
Sonra kaçtık.
Hayır dersimizi çalışalım falan böyle bir şey yok.
<chuckles> Ama ortaokulda ben nasıl Leyla'yım yani, beni görmeyin sanki şu an çok normalim.
Evet. Evet.
İşte beni aldı ormana götürdü Selin. <chuckles>
Selin'e bak sen. Şişleyecek orada.
Selin beni ormana götürdü. Ben a tamam hadi gezeriz ağaç mağaç diye gidiyorum Leyla Leyla.
Salak.
Selin'in amaçları çok farklı. <laughs>
Selin seni dövdü mü?
Hayır, a hayır.
Senin bunu ormana atmış.
Selin beni ormana götürdü Öykü.
Ama dövme hikayesi anlatıyordu.
Dur gelecek.
Abi bir kız tarafından o taciz edildiğini anlatıyorsan şu an gidip bir kahve daha alıp geleceğim buraya yani.
Dur ona göre tepki verelim. <laughs>
Evet.
Ben lay lay lom geziyorum öyle Selin'le.
Ee?
Ee?
Sonra Selin şey yapmaya başladı. Of keşke Alper'i çağırsaydım. Çünkü o Alper bir atak yapardı falan. Ben geziyorum dümdüz. <laughs> Sonra bari benim fotoğrafımı çek falan dedi. Ben onun fotoğrafını çektim. <laughs> Sonra okula geri döndük. Okulda bir dedikodu başlamış. Özgür Selin'i ormana attı diye.
Eyvah.
Sonra ben öğrendim ki Selin'in sevgilisi varmış.
Sevgilisi seni mi dövdü?
Ve çıkışıma Selin'in sevgilisi geldi.
Sen sadece fotoğrafını mı çektin?
Evet.
Ulan bari bir şey yapaydın.
Sonra bir münakaşa gerçekleşti.
<laughs> Değseydi bari.
Sadece fotoğraf çekmiştim.
Bak hikaye çok güzel ama benim en hoşuma giden yer Selin'in buna çığlık atarak fotoğrafımı çek diye bağırması ve Özgür'ü sorgulamadan panik içinde ben fotoğrafını çekmesi.
Ay, kızın bir aktivite beklemesi ama Özgür'ün <laughs> şeyde ormanda gezmesi ya.
Kız kız libido killer. Bu bizimki şey böyle kelebekler, kuşlar, orman.
<laughs>
Abi ne bileyim ama of.
Çok mu dayak yedin?
Yok çok dayak yemedim.
İyi bari.
Ama bana da gözlüğünü çıkar muhabbeti oldu. <chuckles>
Ay kıyamam ya.
Peki demedim abi ben bir şey yapmadım diye.
Abi anlamadım ki olayı, birden kapıya insanlar dolaştı. Selin'e bakın.
Ne?
Selin şu an nerede?
Şimdi Selin'e bir şey demek istemiyorum. Sevgilisi varken beni o
Selin.
Kaşar ya.
Heyecan arıyormuş, heyecan seni.
Kaşar Selin.
Al fotoğrafımı çek bari.
He.
Selin azmış yani. Selin, anladın mı? Selin iflah olmaz bir kadın. Kadındır çünkü o ya.
Kız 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 ulan kız.
Kadın kadın hayatım.
Kadın kadın.
O çocuğu ormana atmış. Artık o felek çemberinden geçmiş.
Ay bir de Alper'i çağırsaydım daha iyi demesi.
Hayvan ya.
O gururun incinir lan.
<laughs>
Ben hiçbir şey anlamıyorum ama. Ben geziyorum öyle.
Ertesi
Özgür şey diyor, niye Alper daha mı güzel fotoğraf çekiyor?
Ertesi gün abi Alper, Özgür ve Selin ormandalar. Alper'le Selin iş pişiriyor, Özgür'ü kayda aldırtıyorlar. <laughs> Özgür bunları izliyor böyle. İğrenç bir bölümün daha sonuna gelelim gibi
Ah.
Of.
hissediyorum. Bu harika hikaye, bu hikaye final hikayesi.
Hiç böyle bir hikaye beklemiyordum.
Bizim e, ekip arkadaşlarımızın gözünü çıkarıp dövdüren herifleri e, şu an Allah'a havale ediyorum.
Hı hı.
Kesin e, böyle maganda, kapkaççı falan olmuşsunuzdur.
Hmm. Selin kesin yollu olup hapse düşmüşsündür kızım.
Terbiyesizler. Selin'in yolu yol değil.
Değil.
Ormana gitmeyin. <chuckles>
Gitmeyin. Selinler karşınıza çıkabilir orada.
Selinler var.
İzleyicimiz olan Selinleri tenzih ediyoruz. Bu Özgür'ün sapığı Selin.
<laughs>
Karıştırmayın karakterleri. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Çok ani oldu. Abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlara kendi sapıklarınızı anlatabilirsiniz.
Heh. Heh.
Paylaşabilirsiniz. Herkesin Selin'i vardır. Teşekkürler.
Başka ne konuşmamızı istiyorsanız komentlere yazarsınız. Sizi öpüyoruz. Öyle. Herkese geçmiş olsun diyoruz arkada dayak yiyen team'e de.
Teşekkürler.
Sizi yedirmem oğlum, artık ben varım. Aslı ablanız var. <laughs> En önde kaçıyor ama. Ayakları böyle götüne vuruyor topukları.
Aslı fotoğrafını çekiyorum. <chuckles>
Gözlüğünü çıkar. Hemen çıkarıyorum gözlüklerini. <laughs> Buyur abi.
La, lense geçtim lense.
Thumbnail çekelim mi thumbnail?
Ya.
Videonun içinden kes.
Yapın thumbnail.
Bitti tamam.
Konu neydi? İlk. <laughs> Bir yap.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten.
Evet. Çok güzel. Çok iyi.
Çok iyi değil. <laughs> Yalan söylemeyin.
Kendimizi inandırmamız.
Teşekkürler.
Hiç böyle bir hikaye beklemiyordum. Özgür'ü ormana atmışlar.
Ben de şaşırdım ve takdir ettim.
Özgür'ü mü Selin'i mi?
Selin'i.
<laughs>